Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otel akşam rutinimi çekeceğim. Bunu tatilin bütün günleri çekebildiğim kadar sizlere çekmeye çalışacağım. Şimdi aynada kombinimi göstereceğim. Bu arada şöyle göstereyim manzarayı da. Burada da benim kılıfım var. Kombinime uygun seçtiğim. Şimdi size aynada kombinimi göstereyim. Bugün kombinim böyle biraz daha rahat bir kombin seçtim. Biraz hava soğuk olduğu için böyle. Ama yanıma ceket alacağım. Bakın kılıfım da bu şekilde. Evet. Bilin bakalım ne oldu? Tuana buraya makyaj malzemelerini taşırken allığım kırıldı yere düşüp ve yerler falan pespembe. Ama ve lakin ben bunu şu anda böyle bastırdım parmağımla. Bunu şimdi biraz sizinle birlikte yanağıma sürüp ondan sonra bunu buzdolabına koyacağım. Eve gidince de bunu bebek yağıyla sabitleştireceğim. Ay. Ay. Bunu böyle arkadaşlar kapatıyorum. Bunu ben buzdolabına koyacağım ama gerçekten moralim bozuldu. Çünkü sevdiğim bir fardı ama far dedim. Allıktım. Ama olsun. Nasip de varsa. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu birazcık benim sakarlığıma denk geldi arkadaşlar. Ama şu anlık işimi gördüm. Bak. Şu an çok görünmüyor olabilir ama olsun. Aslında size şöyle bir çekim yapmak isterdim. Fakat tripodum yanımda değil. Çok hazırlıksız oldu her şey. Şimdi şuradaki aynaya bakarak yapacağım ama siz nereye koysam beni görebilirsiniz. Şu kalkıyor mu? Sizin şimdi yerinize böyle daha iyi oldu. Dediğim gibi şu anda böyle gidiyor. Şuradan bakarak yapacağım için öyle yaptım. Birazcık moralim bozuldu açıkçası. Daha tatilin ilk günüydü bugün ve böyle bir şey olması beni üzdü. Bu arada far paletim. İnşallah far paletime bir şey olmaz. Olursa ağlarım. Çünkü far paletimi kalp ben yani far paletimi seviyorum arkadaşlar. Far paletime biraz daha önem gösteriyorum ve bir şey olursa gerçekten üzülürüm. Bu arada benim buna hep tatilde başına bir şey geliyor. Daha önceki tatilde de arkadaşlar biraz böyle ucundan kırık kırık olmuştu. O günden beri zaten arada bir böyle dökülüyordu. Ama ve lakin bu kadar böyle hani pat diye yere düşüp kırılmamıştı. Bu birazcık benim sakarlığımdan dolayı oldu diye düşünüyorum. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi onun başka bir çaresine bakacağım. İnternetten videolar bakacağım. Siz de bana çözüm önerisi de bulunabilirsiniz. Azıcık şunu. Bu arada ben sadece tatilde bu kadar oldu. Sadece tatilde bu kadar makyaj yapıyorum. O ayrıntıyı da koymak isterim. Bu birazcık zor bir iş. Bantım yok. Bir dakika, ben bu bantsız nasıl yapmayı düşünüyorum Tuana'cığım?
Ay. Ay oldu yani arkadaşlar. Bunu sileceğim. Hemen alıp geliyorum. Şimdi temizledim arkadaşlar. Tekrar çekmeye çalışacağım. Bu arada size bu kaldığımız sürece yaklaşık 5 gün kalacağız. Bütün akşamları çekmeye çalışacağım. Üstelik bir sürü animasyonlar falan da var. Yani bütün kanallarımı takip alın o yüzden. Tatlış oldu aslında. Bilmiyorum. Şöyle biraz uzatayım. Bugün böyle çekiyoruz. Şimdi diğer gözüme geçelim. Bunun kapağı nerede? Bugün bütün aksilikler beni buluyor. Bunun kapağı nerede? Ya of. Kapağı yok. Neyse arkadaşlar, bunun kapağını bulacağım bir de. Neyse. Şimdi ben diğer gözüme geçiyorum. Bu gözümde daha çok zorlanıyorum. Elimin tersine geldiği için ama yapmaya çalışacağım bu gözümü de bir şekilde artık. Evet, bakayım. Bunu da başardıysam artık başaramayacağım hiçbir şey kalmadı. Gözümün ucuna biraz highlight yapacağım. Ya aydınlatacağım demek istedim. Tamam. Hafif burnumuzun ucunu da şu şekilde aydınlatabiliriz. Ay, çok tatlış bir makyaj yaptım. Şimdi birazcık rimel süreceğim. Böyle rimelim. Daha tırnaklarımı bile yapmadım ya. Gerçekten. Burada bunu uçlarına süreceğim. Çok fazla kıvırıyor yoksa. Öyle çok sevmiyorum. Çünkü tırnaklarım, aman tırnaklarım dedim. Kirpiklerim birazcık uzun. Normale göre. Gayet tatlış oldu. Şöyle. Şimdi de Shine Shine Shining. Parlayalım. Lip gloss. Gayet hoş bir makyaj. Şimdi sizinle birlikte saç kremi alacağım arkadaşlar. Saç kremi alayım.
Duba. Şöyle gidiyorum. Evet, saç kremimi aldım. Belki orayı keserim. Çünkü orada annemler oturuyor. Tarığım. Tarığım burada. Şöyle bir tarak. Kardeşim de saçlarını kurutacak.
Gel pembe.
Şimdi saçlarım. Bu kombinime uygun ojeme sürüyorum. Siyah. Şimdi ilerliyoruz. Kombinim böyle, ayakkabılarım da böyle. Scrunchie'mi taktım. İlerliyorum. Annemlerle gidiyorum bugün. Böyle değişik değişik şeyler var ve çok güzeller. Kafaları dışarıda ve vücutları içeride. Şimdi gidiyorum. Otel bayağı büyük arkadaşlar bu arada. Bakın böyle bowling bile var. Belki oynarız, bilmiyorum şu an. Şimdi yemeğe gitmeye çalışma çabaları var diye bir şey. Şurada bakın resmi böyle. Böyle. Burada böyle bir su var. Ama arkadaşlar bu suya değil.
Gelsene.
Aa! Geliyor musun arkadaşlar?
Baba gelmiyordu.
Gelin hadi restorana gidelim. Şimdi artık kamerayı ben alayım. Künefe alacağız. Burada künefe yapıyorlar. Alırız anne. Arkadaşlar künefe çok güzel. Gösteremiyorum. Ben tabak alıp geliyorum. Şimdi iki tane tabak almaya gideceğim. Eğer şimdi tabak verirlerse, ki verirler. Ben iki tane alabilir miyim? Tabak bayağı sıcakmış. Bu çok iyi bir şey değil. Aa! Ellerimden kayıyor. Arkadaşlar inşallah Allah'ımı kırdığım gibi bu tabakları da kırmam. Şimdi dediğim gibi gitmeye çalışıyorum. İnsanlar yemeye başlamış bile. Anne getirdim.
Gidip oraya bakalım şimdi.
Yerler var.
Böyle Hünkar Ottoman Cuisine diye bir şey var burada. Bakın arkadaşlar, burası herhalde Türk kısmı. Ama şu anda kapalı. Çünkü bakın böyle. Yani burada da işte böyle şeyler var biraz daha. Bunun için şu anda kapalı ama gösteremiyorum o yüzden. Burada böyle biraz daha hani Türk usulü yemekler için Türk günleri falan oluyor arkadaşlar. Otelde Çin günü falan hani her şey olduğu için bazen öyle yapıyor olabilirler. Ama orası güzel. Şimdi birazcık biz gezelim. Eflin gezelim. Yani gezeceğiz öyle. Şimdi birazcık böyle restorantı gezmeye karar verdik. Çünkü yemekte de ne olduğunu merak ediyoruz. Ben burada bugün öğle yemeğine geldiğimizde San Sebastian Cheesecake'le tiramisu yedim. Acayip güzeldi. Düzgün mü diye baktım makyajı. Bakalım yemeklerde ne var? Onlara bakacağım. Aa, çiğ köfte falan var. Arkadaşlar düzgün tutma çabaları. Yani her şey var. Babam sarı tişörtlü bakın. Arkadaşlar bir çocuk bir şey kırdı. Çocuk korktu yalnız. Bakın.
Tamam kırdı.
Çocuk çok korktu. Ben bu arada çekmeye dalıp yemeğimi almayı unuttum. Daha yemeğimi alacağım ve daha almadım. Ve şu anda herkes yemek kapma derdine düşmüş. O yüzden almaya çalışacağım şimdi. Biz şimdi yemekten çıktık ama animasyona gideceğim için birazcık soğuk da olduğu için üzerimdeki siyah bu crop'u çıkartacağım. Onun yerine siyah uzun kollu bir bluz giyeceğim. Onu da size gösteririm. Dediğim gibi animasyon alanı serin olduğu için bu bluzu giydim. Böyle oldu. Ayakkabılarımı değiştirmedim. Şimdi o zaman hadi gidelim eğlenmeye. Böyle bir çok tatlış bir alan yapmışlar. Akşam buraya geleceğiz bakın. Böyle falan çok tatlış dekorları var.
Zaten sonra
Şimdi arkadaşımla buluştuk. Bu arada Semrem kendini birazcık tanıt.
Merhaba, ben İrem arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu benim tatil arkadaşım İrem. Bu şekilde Eflin de yanımızda. Eflin'i de biraz göstereyim.
Biraz göstersin.
Gösterilere katılmak istemediği için arkadaşımız bizimle takılıyor. Biz de küçük bir otel turu yapacağız.
Bizimle.
Biraz fotoğraf çekileceğiz. Yani o şekilde. Size zaten ara ara çekeceğim ve şu an burası çok güzel. Orayı da çekeceğim. Baya baya iyi bu arada. Böyle çok tatlış bir dekoru var.
Bu şekilde biz de oturuyoruz. Eflin mini club'a bakmaya gidiyor. Bu arada tabii ki maskem yanımda arkadaşlar. Beni linç etmeyin. Şu anda etrafımda biri olmadığı için maskemi takmıyorum. Şimdi Eflin bakacak. Ona göre bir mini club'a bakacağız. Bakalım gelecek şimdi. Göreceksiniz siz de. Ve bize saat kaçta açıldığını söyleyecek. Gireceğiz mi?
Bilmiyorum.
Ortam sararsa kalırız da arkadaşlar işte. Bakıyorum hala gelmiyor.
Eflin.
Halen daha yok.
Eflin Aysel.
Eflin hala yok. Geliyor.
Açılış saatlerini sadece bir tanesini okudum.
<gasps> Günün sonu arkadaşlar.
<laughs> Çekil.
Arkadaşlar bir dakika, şu anda bir şey buldum.
Giremiyoruz galiba.
Aa, şuna bak. Arkadaşlar çikolatalara bakın. Çok güzeller. Buradakiler falan, bir dakika ben bakacağım. Yarın geleceğim ben buraya. Artık çok uykumuz geldi. O yüzden yavaş yavaş odaya çıkacağız. Ama ilk önce şu anda babamların yanına gideceğiz. Bak burada kahve var.
İki tane şeyler.
Babamlar bu taraftan gidiyor arkadaşlar. Burada bir fotoğraf çekeyim. Makyajım falan ölmüş. Artık gideceğim.
Arkadaşlar bu sefer.
Bu sefer bulduk mu?
Bu sefer
Bu sefer bulmuşuz.
haritayla kazayla bulduk bu sefer.
Arkadaşlar biz normalde bayağı odayı zor bulduk bu arada. Bayağı zor gidiyoruz odaya. Bakın bu arada otel böyle. Şu anda bizim hani odadan görünen.
Kendini görsün.
Artık odamıza geldik sayılır. Geldik mi artık? Bu ışık da şöyle. Arkadaşlar gerçekten odaya geldik. Geldiğimize inanamıyorum.
Sen neden çok güzelsin? Seni ben unutabilir miyim?
Böyle şeyler yapma bana ya.
Yok, Seni ben uyutabilir miyim?
Ya çantanın içine her şeyi koymuşuz yine ya.
Seni ben uyutabilir miyim?
Ya bu Allah aşkına tamam da
Annemiz.
Bebeğim.
bu kartın ne işi var burada, Manisa kartı falan yani.
Bebeğim benim.
Bunu alıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar artık bugün bitiyor. Odamıza da geldik. Şu anda makyajımı çıkartıyorum artık. Ya bugün günün sonu da size bu şekilde bir sürü vlog çekmek istiyorum. Bütün günümden haberdar etmek istiyorum. Yarın size bir günlük vlog çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalımı takipte kalın. Daha bir sürü tatil vlogları ve tatil eğlenceli kanalımda yayında olacak. Hoşçakalın.